Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Harvelli Aksesuar, Elimsan Elektrik, Karadeniz Rüzgarı Rivan, Vakfı Kebir Ekmek Fırını, Habibler, İbrahim Kazlar ve Miraç Kundura katkılarıyla <laughs> bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayındayız tabii ya. Değerli bir kardeşimiz var, arkadaşımız var, köylümüz, memleketimiz, hem akraba. En büyük abimin de kayınçosu olur kendisi. Karadeniz'in de yakışıklı adam ama biraz beklemiş bu ara ama gene de formundadır.
Teşekkürler, sağ olun.
Sözü de fazla uzatmazdan ayaklarına sağlık. Bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Kimdir, nerelidir, ne iş yapıyor? Evet Abdullah, hoş geldin, safalar getirdin.
Sağ ol, teşekkürler. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Allah'a şükür. Sen nasılsın? Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Konuşmaya başlamazdan Karadenizli olup da size Trabzon'da Adem Kul kardeşimiz böyle Karadeniz keşanları, elbiseleri satıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sana böyle takdim edelim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Lütfen kabul buyurun. Böyle yakıştı da. Biliyorsun annelerimiz bu tarz peştemallar takar.
Mutlaka, mutlaka biliyoruz, evet.
Şimdi Abdullah kardeşim, sizi bir tanıyalım izleyenler açısından. Yayına bakıyorsun. Kameraya doğru bakıyorsun.
Ben heh,
Kameraya doğru bakıyorsun. Evet.
1964 Rize doğumlu Kemaloğlu.
Evet.
Şu anda özel bir sektörde taahhüt firmasında mali ve idari işler sorumlusuyum.
Evet.
Çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda da bir ziyaret için buraya geldik. Seni ziyarete geldik.
Hoş geldin. Safalar getirdin. Teşekkür ederiz.
Vallahi hayat devam ediyor. İstanbul'da yaşıyorum. Zaman zaman yılda bir sefer memlekete gidiyoruz. Annemizi babamızı ziyaret ediyoruz. Yani elimizden geldiğince daha fazla gitmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi yani bu şekilde hayatlar devam ediyor. Çoluk çocuğumuz burada. Yaşama burada devam ediyoruz. Emekli olduk bu arada.
İnşallah.
Emekliliğimizi devam ettiriyoruz. Aynı zamanda da çalışıyoruz. İşte dört tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Üç kız bir oğlan.
Şimdi o konuya gireceğiz.
Ellerinizden öperler.
Şimdi Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin.
Sağ olasın.
Şimdi Abdullah, şimdi herkese soruyoruz tabii ya böyle yayında.
Sağ olun.
Bunlar arşivlerde kalıyor. Bu çekimleri yapıyor.
Evet, evet.
Çünkü ölümlü dünya biliyorsun.
Mutlaka.
Sağ olsun dostlarımızla beraber bu yayıncılığı devam ettiriyoruz. Yaşadığımız müddetçe de devam ettireceğiz.
Çok güzel, çok güzel. İnşallah.
Evliliğiniz nasıl oldu? Sevdalık mı yaptınız, kaçarak mı, size de soralım. Nasıl bir...
Valla evliliğim benim yani normal İstanbul'da çalışırken Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine başladı. Gördük, sonradan tanıştık.
Nereli hatun?
Hatun normalde Rize İkizdereli ama İstanbul'da doğma büyüme.
İkizdere. Evet.
O şekilde aşkımız başladı ve sonunda getirdik kısa bir süre içerisinde. Allah'a şükür de aşağı yukarı 26-27 yıldır evliyiz. 4 çocuğumuz var. Ve çok da memnunuz. İlk evliliğimiz gibi aynı şekilde devam ediyor.
Kavganız, gürültünüz, şamata matma.
Hiçbir şikayetimiz. Ya kavga her ailede mutlaka vardır. Biz onu en asgariye indirmeye çalışıyoruz.
Gerçi sende olmaz ya. Evet, çok güzel.
Zaten ben 10-12 yıl falan dışarılarda kaldım. Yurt dışında kaldım. Türkiye dışında kaldım. Türkiye'nin içerisinde Konya'da işte son 1,5 yıldır Konya'daydım. Yeni geldim bir iki hafta önce.
Evet, hoş geldin. Sefa getirdin.
Şu anda da buradayım. Çocukların yanındayım. Yani hayatımız çok iyi geçiyor. Allah'a şükür. Allah bozmasın diyoruz.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Herkese inşallah Allah böyle aile, böyle çocuklar, böyle evlatlar nasip etsin.
Evet. Amin.
Hayatımızı bu şekilde devam ediyoruz. Allah'a şükür memnunuz.
Çayınızı bir içelim.
Sağ ol, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Karali ve Çaykur çayı içiyorsun.
Öyle mi? Ha, çok iyi. Çok güzel.
Karıştırmış.
Sağ ol, teşekkürler.
Temel diyese karı yapmış onu yani.
Ha, evet, evet, güzel.
Çaykur'dan karali çayı. Şimdi Abdullah, biz seni seviyoruz.
Güzel.
Siz de bizi sevdiğini biliyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Evet.
Zaten Abdülhey Köyü'ne geldim. İlk önce size uğramak aklımdan geçti. Vallahi ciddi söylüyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ ol, var ol.
Şimdi bu arada tabii Allah mekanını cennet etsin. Şaban abi sevdiğimiz en büyük abimdi, vefat etti.
Evet, Allah rahmet etsin. Evet, evet. Evet.
Genç yaşta takdir ilahi tabii.
Evet, mutlaka.
Diğer kardeşlerinize, ablalarınıza Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin, amin.
Babana da selamlarımızı, sevgilerimizi annenize gönderiyoruz.
Şifalar versin.
Allah şifa versin.
Evet.
Gittiğim zaman zaten ziyaret ediyorum kendisini.
Sağ ol, var olun. Allah razı olsun. Bakanlardan, gidenlerden, gelenlerden.
İnşallah onunla bir çekim yapacağız. Resim çekimi yaptık da yayın çekimi yapamadık işimizden dolayı.
Evet.
İnşallah kısmet.
İnşallah.
Böyle çünkü ölümlü dünya tabii. Şimdi Abdullah, dünyanın artık her yerinde sizi izleyecekler.
Mutlaka. Mutlaka sağ olsunlar.
İzleyecekler. Bir sürü sevdiklerim var. Tabii memleketten gelmesin. Rize'de doğmuşsun, Rize Muradiye'de.
Evet, evet. Tabii.
Kimi sevdiklerin Avrupa'da var. Dünyanın her yerinde. Sizi yayında görünce selamla yad edecekler. Özlemlerini gidermiş olacaklar.
Mutlaka, mutlaka tabii ki.
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Vallahi sevdiklerimden bir kere Allah razı olsun. Eğer beni seviyorlarsa, hatırlıyorlarsa her zaman için Allah razı olsun.
Severim.
Onlar bu dünyada var olduğu sürece
Avrupa'daki ablalarına, onlar da dinleyecek sizi.
ya mutlaka tabii ben bütün dünyada diyorum arkadaşlarım.
Eniştelere.
Benim yani Türkiye'nin dışında da çok yabancı arkadaşlarım vardı.
Onlara hepsine.
Özellikle çok Roman arkadaşlarım vardı. Çok değerli arkadaşlarım. Onlara da herkesi kucak dolusu selamlıyorum. Allah uzun ömürler, sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler nasip etsin. Bütün arkadaşlarım, bütün dostlarım bu dünyada ne diliyorlarsa Allah onlara versin diyorum. Başka da diyecek fazla bir şeyim yok. Tüm arkadaşlarımı canı gönülden öpüyorum, kucaklıyorum.
Amin.
Yani beni de ararsalar benim her zaman için kapım açıktır onlara. Görüşmeye de razıyım onlarla.
Biliyoruz.
Tabii ben belirli bir süre Türkiye'den uzak kaldım. 2000 yılından 2010 yılına kadar yurt dışındaydım. Onun dışında İstanbul dışında Romanya'da kaldım ben.
Yurt dışına nereye? Romanya'da.
Ha. Yani biraz arkadaşlarımdan uzak kaldım tabii.
Nasıl oradaki şartlar nasıl Romanya'daki?
Valla oradaki şartlar Romanya'da inan ki bugün yaşamak isterim ben. Yani çok açık ve net söyleyeyim. Yani belki de diyebilirim, belki arkadaşlar oraya yanlış algılayacaklar ama yani Romanya'da şu anda yaşanacak en güzel yer bana göre. Yani bugün
Ama Türkiye'miz
durumun çok çok iyi olsa, yani samimi söylüyorum, Romanya'da yaşamayı isterim. Yani Türkiye'de tabii ki mutlaka yerimiz olacaktır.
şimdi Türkiye'miz tabii başkadır. Türkiye'miz şey olarak yani böyle hiç tehlike falan
Ama ben orada 10 yıl kaldım. Yok yok, hiç tehlike yok yani. Gerçekten hiç tehlike yok.
bazı insanlarımız anlatıyor.
Ya tabii kötü insanlar her yerde var.
Bak doğru.
Her yerde var. Ama şu bir gerçek, Türkleri de sevenler çok var orada. Türk insanlar da çok var orada. Yerleşmiş insanlar var.
Çocukları aldırdım bir ara orada.
Çocukları senede iki sefer getirttiriyordum. Özellikle okul tatillerinde falan hep yanımda oluyorlardı.
Getirdim. Artık
Ben de zaten ayda bir falan atlayıp geliyordum. Yani fazla bir şey olmuyordu bizim için. Gurbetçilik olmuyordu.
şimdi artık gene çalışıyorsun nerede?
Ya şimdi çalışıyorum. Şu anda işte Konya, 1,5 yıldan beri Konya'daydım.
Daha iyi.
Orada bu Unilever'in algıda dondurma fabrikasını yaptık. Onu bitirdik. Geçen hafta teslim ettik. Şimdi bu 2-3 ay sonra tekrar Konya'da bu Unilever'in Omo fabrikasını yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Şu anda ihale aşamasında, işte 2-3 ay sonra belli olacak. Eğer o işimiz de gerçekleşirse 3 ay sonra tekrar Konya'ya döneceğim Allah'ın izniyle. Şimdi Konya'da da belirli bir çevrem var. Yani şunu söyleyebilirim. 1,5 yıl kaldım ama İstanbul'dan daha bir fazla çevrem var orada.
Konya'ya gittim ben oradaki. Konya'nın neresinde geldim?
Konya'nın organize sanayi, 3.
Doğru.
organize sanayinde.
Ha, geldim ben oraya bir düğüne geldim oraya.
Ha. Yani çok güzel bir şehir.
Evet, var göstereyim.
Yani şunu söyleyeyim, yaşanacak bir şehir. Açıkçası söyleyeyim.
Sonra alanı geniş, alanı geniş.
Çok beğendim. Evet, alanı çok geniş. Bir de hava nem oranı sıfır.
Sıfır yani.
Yani ben İstanbul'da burada diyebilirim her gün illaki bir terleme şey yapıyorum.
Evet.
Rahatsızlığı çekiyorum. Orada kesinlikle böyle bir şey hiç yaşamıyorum yani.
Evet. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz güzel röportajlarından dolayı.
Sağ ol, var olun. Ben teşekkür ederim.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim tabii şimdi Rize'de şu anda belediye seçimleri var ilçemizde.
Evet.
Orada bir iki arkadaşlarımız aday ve aday şeyinde gözüküyor şu anda. Onlara başarılar dilerim. Benim de hep hayalimde Rize'de inan ki belediye başkanlığı şeyi vardı.
Evet.
Düşüncesi vardı. Ama inşallah bunu gerçekleştiririz diyorum inşallah.
Daha gelsin, daha gelsin.
Ben çünkü anneme söz vermiştim. 45-50 yaşında burada belediye başkanlığı adaylığımı koyacağım diye bir düşüncem vardı. Ya onu gerçekleştiremedim. İşte çocukların okuması, işte Çalışma şartları buna şu anda el vermedi ama inşallah ileride öyle bir düşüncem var.
Evet. Hayırlısı tabii tabii.
Olur mu olmaz mı tabii o Allah'ın takdirine bağlı bir şey.
Evet, evet, evet.
Yaşadığımız sürece mücadelemizi devam ettireceğiz. Sizin de bu televizyon hayatınızda, televizyon başarınızda başarılarını devam ederim. Allah yolunuzu açık etsin diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tüm dostlarıma, tüm arkadaşlarıma sevgiler, saygılar sunuyorum.
Ha.
Bundan sonraki yaşamlarına da başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Allah uzun hayırlı ömürler, nice seneler daha görüşmek dileğinizle.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olasın.
Kameraya da bir yakışıklı sallıyorsun tabii ya. Şöyle yakışıklı yayına çıkabilirsin.
Tabii sağ olun, var olun. Teşekkür.